Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün otuz Ocak iki bin yirmi beş Perşembe, görüldüğü üzere saatler yirmi sıfır dört sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. Ardından Sasa'ya dönelim. BIST yüz endeksi kısmi pozitif bir gün kapanışı yaptı. on bin seksen iki puandan günü tamamladı. Günlük bazdaki artışı yüzde sıfır virgül sıfır beş oldu BIST yüz endeksinin. Ee, aslına bakarsanız aracı kurum dağılımı, dağılımını baz alırsak on bin yüz puan seviyesinin üzerine tutunabilirdi ama maalesef kapanışa doğru özellikle saat on yediden sonra, e, bir satış yedi ve buralara kadar gevşedi. E, şöyle BIST yüzün hızlıca A K D'sine göz atıp öyle Sasa'yla devam edelim. Yapı Kredi dokuz yüz kırk üç milyon liralık alım yaptı. Bugün Q N B üzerinden üç yüz otuz üç milyon liralık, H S B C üzerinden üç yüz on dokuz milyon liralık, Gedik Yatırım'dan iki yüz doksan dört buçuk milyon T L'lik, Deniz Yatırım'dan iki yüz elli yedi milyon ve diğer aracı kurumlardan da sekiz yüz yetmiş üç milyon liralık alım yapıldığını görüyoruz bugün özelinde. Satış tarafına geçtiğimizde Tacirler Yatırım ilk sırada dört yüz seksen milyon liraya yakın satış ile Bank of America'dan dört yüz altmış yedi milyon liralık, Ünlü Menkul'den üç yüz yetmiş üç milyon, Halk Yatırım'dan iki yüz yirmi yedi milyon liralık, İş Yatırım'dan iki yüz on bir buçuk milyon, diğer aracı kurumlardan da bir milyar iki yüz altmış iki milyon liralık satış yapıldığını görüyoruz bugün Borsa İstanbul'da. Diğer kaleminin satış tarafında alım tarafına nazaran dört yüz milyon T L daha yüklü olduğunu görüyoruz. Bu da pek çok farklı aracı kurumdan çıkılan malın, e, dört yüz milyon liralık kısmının alım tarafında ilk beş aracı kuruma gittiği anlamına gelir ki kısmi bir pozitiflik, e, atfedebiliriz burada A K D'ye. BIST yüz endeksi de bu kısmi pozitif aracı kurum dağılımıyla günü yüzde sıfır virgül sıfır beşlik artışla on bin seksen iki puandan kapattı. Buna değindikten sonra geçelim Sasa'ya. Sasa'da da kısmi bir pozitiflik vardı bugün. üç lira altmış dokuz kuruştan günü tamamladı, yüzde sıfır virgül yirmi yedilik artışla. Sasa gün içerisinde en düşük üç altmış sekizi ve en yüksekte üç yetmiş dördü gördü. Hacim bazında altı yüz yirmi beş milyon dört yüz bir bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı iki milyar üç yüz yirmi bir milyon lira olarak gerçekleşti. Ee, bu iki milyar üç yüz yirmi bir milyon T L'lik hacim rakamıyla SASA Polyester borsada en hacimli ilk on beş kağıt arasında kendisine yer buldu. Buna da değindikten sonra geçelim kapına. Ben videoya başlarken yeni bir kap bildirimi yoktu. Ama bir kez de birlikte kontrol edip öyle A K D'sine geçelim.
Şöyle tüm bildirimler dediğimizde görüldüğü üzere yeni gelen bir kap bildirimi yok. Ee, geçelim Sasa'nın aracı kurum dağılımına. Sasa tahtasında otuz Ocak Perşembe günü alım tarafında ilk sırada Yapı Kredi yatırımı görüyoruz. on üç milyon yedi yüz elli bin lotluk alım ile Bank of America'dan beş milyon iki yüz kırk bir bin lot alınmış. Deniz Yatırım'dan beş milyon yüz otuz üç bin lot. H S B C'den üç milyon iki yüz on beş bin lot. Yatırım Finansman'dan iki milyon lot. Diğer aracı kurumlardan da beş milyon altı yüz bin lot alındığını görüyoruz. Satış tarafında Ziraat Yatırım ilk sırada beş milyon altı yüz bin lotluk satış ile Meksa'da beş milyon beş yüz bin lot, Tacirler Yatırım üzerinden beş milyon üç yüz bin lot, Info Yatırım'dan dört milyon yüz bin lot, A bir Kapital'den üç milyon yüz elli bin lot, diğer aracı kurumlardan da on bir milyon iki yüz yetmiş beş bin lot satış yapıldığı görülmekte. Şimdi burada aslına bakarsanız diğer kalemi alım tarafının diğer kalemine nazaran altı milyon lot daha fazla. Yani piyasadan çıkılan malın altı milyon lotu Yapı Kredi öncülüğünde BOFA, Deniz Yatırım, H S B C, Yatırım Finansman gibi daha çok kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlara geçmiş. Bu da pozitif bir A K D'ye işaret eder. Hisse bu pozitif A K D ile günü yüzde sıfır virgül yirmi yedilik artışla kapatmış ama aslına bakarsanız bu A K D'nin karşılığı bir miktar daha e, pozitif kapatması gerektiğini düşünüyorum Sasa'nın. Yani aslına bakarsanız günü üç yetmiş ve üzerinde kapatmalıydı bence. E, kapanışta üç altmış dokuzda on iki buçuk milyon lottan fazla alım emri, üç yetmişte altı milyon üç yüz altmış iki bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. on kademe bazında baktığımızda alım tarafının çok daha yüklü olduğu, satış tarafındaki emirlerin kademelerin ise daha düşük olduğu görülüyor. Şurada sadece üç altmış dokuz, üç altmış sekiz, üç altmış yedi, üç altmış altı, dört kademede elli milyon lot civarında alım emri bekliyor. Satış tarafında üç seksenlere kadar baktığımızda toplasanız ancak yirmi milyon lot civarında yahut yirmi beş milyon lot civarında hisse beklediği görülmekte. Yani isteseler aslında hisseyi üç yetmiş beş üç seksen civarına kadar kaldırırlardı bugün. Ama kurumsal yatırımcı sadece Sasa üzerinde değil, bütün hisselerde nerede isterse orada kapanış yaptırıyor maalesef. Saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık odada üç altmış dokuz seviyesinde A bir Kapital üzerinden alım yapıldığı görülüyor. Satış tarafında yine A bir Kapital, T E B Yatırım, Phillip Kapital, e, Yapı Kredi ve Info üzerinden satış yapıldığı görülmekte. Şurada iki yüz yirmi beş bin lot, yetmiş beş bin lot gibi e, önemli meblağlar, önemli lot miktarları da var diyebiliriz. E, durum bu şekilde Sasa tahtasında e, bugün için. Geçelim bir de e, açığa satış işlem hacmine, karanlık odaya da değindikten sonra. otuz Ocak iki bin yirmi beş Perşembe günü Ee, açığa satış işlem hacim rakamlarında Türk Hava Yolları hemen hemen her gün olduğu gibi ilk sırada bir milyar beş yüz altmış bir milyon T L'lik açığa satış işlem hacmi ile. Onu Koç Holding takip ediyor bir milyar iki yüz otuz dört milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Yapı Kredi'den bir milyar yüz elli bir milyon lira, Akbank'ta da bir milyar yüz otuz milyon liralık açığa satış işlem hacmi olduğunu görüyoruz. İş Bankası C hissesi İşçitir dokuz yüz seksen dokuz milyon, Ereğli sekiz yüz yetmiş sekiz milyon, BİM hissesi BİMAŞ sekiz yüz altmış dört milyon, Garanti Bankası hisse-, hissesi Garan yedi yüz altmış altı milyon ve Sasa Polyester hissesi Sasa'da bu alanda bugün dokuzuncu basamaktaydı. Ee, Sasa'daki bugün açığa satış işlem hacminin yedi yüz on iki milyon lira olduğunu görmekteyiz ve hacimde de burada dokuzuncu sırada görüyoruz Sasa'yı. Ee, buna da değindik. Sasa'da yeni bir kap bildirimi olmadığını söylemiştik ancak videonun sonuna gelmişken bir kez daha birlikte kontrol edelim. Biz videoyu çekerken gelmiş ise kaçırmamış olalım. Görüldüğü üzere yeni gelen bir kap bildirimi yok. Ee, hacim rakamından istatistiki verilerine, açığa satış işlem hacmine, alanla satanla hemen hemen bugünkü bütün, e, noktalara değindik Sasa için. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.